Bugün çiğ köfte tadında mercimek köftesi yapacağız. Dilerseniz yapımına geçelim. Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslı ben. Bugün mercimek köftesi yapacağız. Malzemelerimiz bir su bardağı mercimek, iki buçuk su bardağı su, bir su bardağı köftelik bulgur, bir baş kuru soğan, bir adet yeşil soğan, maydanoz, kimyon, tuz, pul biber, ben isot kullandım ve toz biber. Dilerseniz yapımına geçelim. Mercimeklerimi haşlamak için tencereme aldım ve iki buçuk su bardağı kadar suyu ilave edip yumuşayana kadar haşlayacağım. Mercimeklerimiz pişti. Şimdi üzerine bir su bardağı köftelik bulgurumuzu ekliyoruz. Altını kapatıp karıştırıp demlemeye bırakacağım. Hanımlar, altını kapattım. Mercimek köftelerim dinlendi. Şimdi soğanlı sosunu karıştıracağım. Şimdi iç malzemesine geçiyoruz. beş yemek kaşığı kadar sıvı yağımı tavama alıyorum. Robottan geçirdim soğanlarımı alıyorum. Daha sonra salçamı, ben kırmızı biber ve domates salçası kullandım. Şimdi malzemelerimi derin bir kaseye alıp diğer malzemeleri ekleyeceğim. Hanımlar, ben beş yemek kaşığı su da ekliyorum. Ve baharatlarımı sırasıyla alıyorum. Maydanozumu, taze soğanımı ve el yordamıyla karıştıracağım. Şimdi elimizle şekil veriyoruz. Dilediğimiz şekli verebiliriz hanımlar.